Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün Merkür'le beraberiz. Merkür hoş geldin. Arkadaşlar bugün Merkür'le beraber Brawl Stars'ın yayınladığı Brawl Talk denir mi tam emin olmadığım Mega Kutular Geri Döndü adlı videoyu izleyeceğiz. Mega Kutular geri mi dönüyor, ne oluyor bir fikrimiz yok. O yüzden direkt hızlıca izleyelim diyor. Ne diyorsun? Neler olduğunu merak ediyorum. Mega Kutular geri dönerse çok güzel olur çünkü tadından da yenmez. O zaman başlatıyorum. Şöyle hemen oyun içi alıyorum ekrana. 3, 2, 1 başlatıyorum. Dur. Yavaş yavaş gideceğim çünkü neler olduğunu da bakacağım. Mega kutular klasik savaş etkinliğinde geri döndü. Çok güzel. İki hayvan savaşımız var. Yeni... Tamam. Bu bir Brawl Talk'tur arkadaşlar. El Primo kostümüne benziyor. Bu da sanki Tick'e benziyor gibi geldi bana. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben birinciyi bula diğerine evet ikiye benziyor.
Evet, şu Tick de bana El Primo gibi geldi. Çok hızlı konuşuyor. Zeus falan bunlar. Yunan mitolojisiydi. Evet, mitolojisine dayalı bir şey geliyor ilki. Bu da su altı. Ya çoğunlukla su, hava, kara, gökle ilgili bir şeyler bulmaya
Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
çalışmışlar. Random aklına gelirse. Random bullshit go gibi tarzı bir şey denemişler. O yüzden devam ediyorum. Olimpiyata dönüş, derin deniz modu. Oo, yeni oyun modları. Çok güzel. Buraya sonra Ryan vardı. Ne oldu onu görmedim hala. Bir dislike'daydı en son. Bir yandan da gizem arıyorum. Hani yandan.
Why don't we bring back boxes?
Doğru.
What Danny did.
Tamam, çok durdurdum videoyu. Time Machine dur. Bu adam kullanamaz diyordu sanki ama. Time Machine dur.
Is it? Let's go! Danny's about to destroy the Mega Box.
Aha. O
Man, that felt personal.
güzel. Başlıyoruz. Aha.
Game modes, a new hypercharge skin, and remodeled classic skins, and the return of Enough mega boxes and you'll be able to get the newest hypercharged skin, Sovereign Rico.
Aa, ikisi de var. Güzel kostüm.
And comes
Uf. Yalnız kostüm çok güzel bu arada. Alacağım kostümlerden biri bu olur. Çok güzel. Uf, baksana. Mega kutu almak için.
Obez Rico mutlu oldu kanka.
Mega boxes
Obez Rico üzgün aga, artık kullanmayacağız. Aa, bu şey. Hani şunları biriktirip alıyordun ya.
Çok eskiden vardı bu.
Evet. Yeniler bilmez kardeşim, biz olduz. Old ama gold. Old but gold. He. Güzel. Yeni Shelly kostümü. Ulan sıkılmadınız mı Shelly'e kostüm getirmekten ya? Ben yoruldum. Ben sıkıldım artık.
O Yıldız Şeli'ye benziyor bayağı.
Ama şöyle bir sorun var. Kostüm böyle gözükmüyor. Kostüm çıktığında sana böyle mi gösteriyor?
Evet. Öyle gözükmesi gerekiyor.
Hayır. Hani mesela şu karakter kostüm açıldı tarzımsı. Böyle bir şey yoktu.
O anlamda onu bilmem.
Dur. Bir kostüm atladık. Aha. Mağara adamı Frank. Aa, bu tamam. Bu kesin bir oyun modu falan olabilir. Ya da bununla ilgili bir kostüm daha var. Çünkü bu etiketi koyduklarına göre 32 altın veriyor. Vizyonsuzlar ya. Cimriler. Yani kutulardan elmas çıkması çok mantıklı mı? Bana göre değil. Yani gidip bize güzel şeyler yazacak ama o çıkarsa işte sinir bozar. Bak bu güzel. Bu benim şu anlık favorim. Evet, diğeri de ooo. Hangisi? 2 değil bana göre.
Birinci olan çok güzel.
Bence de bir daha güzel ya. Ayna Savaşı ve Trumpet. Ulan bunu yaparken düşündünüz mü gerçekten? Üstünde durdunuz mu ya? Bu mod 21 orijinal savaşı. Orijinal? Orijinal dediği ne demek istiyor?
Herhalde eskiden 21 savaşçı vardı ya oyunda.
Hı hı.
Onlar gelebiliyor sadece.
Hı.
All the time.
Tamam iyi. Kit falan olmayacak.
Power and can't use hypercharges or gadgets.
Oh be, sonunda istediğim oyun modu. Sadece yıldız gücü. La Supercell direkt hiper şarjı ve Allah ne verdiyse kaldır. Gerekiyorsa ne oluyorsa olsun şu hiper şarj ve aksesuarı kaldır ya. Çok kötü. Özellikle kit.
2019.
Dur, az önceki gördüğümüz kostüm. Ricochet'in ikinci hali. Civciv Mike bir değişik hali. Tape'li Browna. Bunlar hepsi... Aa evet, zaten klasik skin. Evet kanka, senin dediğin gibi yıldız şey şöyle. Çünkü klasik diyor. Tamam, devam ediyorum. Ricochet falan güzel. Şu herhalde morlu bir şey vardı. Mor bir şeyli yok, kırmızı mıydı?
Based on Star Shelly, Step.
Yani yıldız şeyliden yola çıkan yıldızlı şeyli. Oha! iPhone 14'ten 15'e geçtik beyler. Yıldız Şeli'den yıldızlı Şeli. Gözlerim yaşardı.
Dynamite.
İhtiyar Dynamite her şeyin eski günlerde daha güzel olduğunu düşünüyor.
Rouge Ricochet is ready for action.
Dur, espri yaptı da ben anlamadım.
Ready for action.
İyi, benim esprilerim <laughs> kadar kötü değil. Hasan seni sordu. Filor Hasan. Ha ha ha. Aynı bu esprinin aynısı. Aa bir dakika. Ben kostüme hiç odaklanmadım. Ama taklitler aslını yüceltir kardeşim. Ben diğerini daha iyi buldum, Sarı Viking'i.
And Caveman Frank is probably one of the
Bunu az önce gördük. Dur. Klasik Savaş 12 Temmuz'da baş... Ha, Haziran diyor sandım. Ne ara dedim. 31 Temmuz'a kadar sürecek. Ha tamam. Güzel.
30.
Dur. Tanrı canavarlara karşı sezonda efsanelere yarışır kostümler geliyor. Şu eş yok. Bu RT'ye benziyor.
O ne oğlum öyle?
Bu RT. Bu Angelo.
Bence yeni karakter bile olabilir o.
Yok kostüm bunlar. Şu Piper, Ems, Bull, Angelo. Çok durdurdum, durdurmuyorum artık videoyu. Güzel değil. Ha bu güzel.
RC Poseidon.
Bak dedim bu güzelmiş.
The gods versus monsters.
Yok. Tamam, bu yeni karakter destansı, yani güzel. Neden derseniz çıkması daha kolay olacak demek ki. Ben başta El Primo kostümü sandım ama sen de bul sandın. O yüzden bir tık karışık.
Was hired by
Bak, Carl'ın dönüşü, Max'in hızı, Barley'nin de atışına benzettim. Takım arkadaşlarını da iyileştirir. Oğlum takım arkadaşını iyileştirerek süper mi doldurulur ya? Azıcık mantıklı olalım. Evet, yeni küfürler yağacak karakter geliyor. Aa bir tane daha kostüm var.
Berry Skin.
Çok kötü lan. Ben beğenmedim ikinci kostümünü bu arada. Ne oldu lan? Ben herhalde takım yapanlar banlanacak sandım. Yani çok bana göre gereksiz.
Adam o benim repliğimde bakışa at.
Hani ne gerek var? Al okut mesela QR'ını al okuttum buradan, ne işe yaradı? Anladın mı?
Kanka arkadaşım benim arkadaşım yok, ben ne yapayım?
Aga set edit falan. <laughs> Tamam, devam ediyorum.
Destroys any bushes in the area. Frank's super now affects the entire area around him.
Oha.
Oha oha oha. Mikrofon bile dayanamadı, düştü lan. Oğlum bu ne?
Kanka en iyi hiper şarj bu bu arada.
Babu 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 babu.
Angelo Super he goes.
Just like the gossip.
Tamam bak bu güzel. Angelo'nunkini güzel. Frank'in de abartmayın ya.
He has a hypercharge.
Kanka Frank biraz güçlü olmuş ya.
She drops even more bombs.
Yapmayın. Şakanın da bir dozu var.
Zaten güçlü olmuş ya.
Aşmayın. <laughs> Devam ediyorum. Daha uzağa gidiyorsa sıkıntı yok. Rico'nunki
Wider and fires twice.
güzel. Frank ve az önce Emz, Frank ve Emz'inkini çok abartmışlar. Gereksiz abart. Ben şunu diyebilirim. Şu ana kadar gördüğüm en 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 iyi Brawl Talk aga. İtirazı olan var mı? Yazsın yorumlara, hiçbirini <laughs> kabul etmiyorum. Gayet de en iyisi bu arada. Abone olmayı unutmayın. Ama fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum çünkü neden olmasın ve bir kostüm daha gördüm. Ay zaten yazıyor. Deniz anası sende. Jellyfish.
Bu arada bayağı güzelmiş.
Ben deniz anası sevmediğim için sevmedim bunu.
Joined by the Neo
Oo bak yeşil güzel. Yeşil güzeldi. Aha geldi bizim tik. Mr. Krabs'le Patrick'in birleşimi ya.
But don't tell him that.
Clancy.
Ne yaptınız dayı?
Clancy also upgrade.
Fena değil gibi.
To cover the map of paint.
O ne? Aa çok mantıklı lan.
The team with calls them to explode in a hail of paint.
Yeni karakter sandım lan. Şunu da bir dişini yaptırın ya. Bunu da benden çaldılar. Ben suyun altında gittim şey yaptım. Brawl Stars oynadım. Bunu da benden çaldılar. Bak sırf belli etmemek için yapıyorsun. Supercell. Alırım aklını. Gidip 2-3 yıl sonra benim içeriğimi çalmayacaksın. Adam ol. Aa bu şeye benziyor lan. Bir tane robot vardı ya. Sosyal medyada da vardı. Konuşuyor Türkçe baya.
Frank is getting a much needed change to his skill set. The lower is the higher his attack speed.
Oha.
With this change, we hope to see Frank performing a lot better in certain game modes where he can not only take damage, but deal it out too.
Oğlum bu ne?
Frank Main'im. Ben Frank Main'im.
Ben...
Evet. Evet ya. Olması gerekenlerden biriydi.
Will make her a bit more aggressive.
Hayır.
And his new star power will make his first stage attack stronger.
Oo.
With Sea Dog,
Evet. Evet, bizim de beklediğimiz buydu. Acaba diğer kostümler geri gelecek mi? Oo. Benim beklediğim buydu bence. Bu daha güzel. Benim favorim bu.
Oh,
Ama Make ne? Bu yapanların arasında mı? Tatlı bu arada ha. Ben sevdim. Tamam, Amber'ı da abarttınız artık he.
this place can be a lightweight by our
Evet, mücevher kapasitesi baştan beri kapatılmalıydı ya. Gerek yok abim, ne gereksiz bir şey. Hayır. Hayır ya, ben görmedim. Yanlış gördüm ya da.
real.
Çok kötü Brock.
the green cap has been
Ya şundan baksana. Artık kendi eşsiz süper aynısı almaz mümkün.
Chance to get your hands
Deneyeceğim. Kendi hesabımdan değil ama yan hesaplarımdan birinde, hani Kuzey Magazin gibi değil. Kendi benim olan başka hesaplarım var. Onlar da paylaşarak deneyeceğim. Tutarsa videosunu çekerim.
on the new skin.
Evet bakın bundan bahsettim. Bu profil fotoğrafı vardı.
Aha.
Ben sana dedim. Ama ben bunu okutamıyorum. Yapacak bir şeyim yok. Çünkü ben şeyde telefonumda yok, bilgisayarda var. Çok da umurumda değil. Ama alırım. O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz Brawl Talk videoları istiyorsanız Supercell'e Brawl Talk çıkartın yazmanız yeterli olacaktır. Ben anında zaten çekeceğim. Çok anında olmadı. 3-4 saat sonra oldu ama ben yeni gördüğüm için maalesef böyle oldu. Daha çok bu tarz video istiyorsanız bu videoya like kısmı, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de DX'a kanalım var. Onlar da abone olursanız çok güzel olur. Kuzey Magazin, Kuzey'in gibi kanallarıma abone olmayı unutmayın. Bir de açıklamada Discord sunucumuz var. Oradan da tıklayıp benle ya da başkalarıyla sohbet edip oyun oynamak istiyorsanız Discord sunucumuz tam size uygundur. O yüzden gelmeyi unutmayın. Brawl Stars kanalımız var. 26.000 kupa üstüne alıyoruz sadece. Çünkü artık kulüp neredeyse 1 milyon oldu. 20.000 kupa kaldı.
Aynen.
Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Yani YT 2 nokta üst üste Kuzey Yılmaz, hepsi büyük hepsi birleşik şekilde yazarsanız bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.